Merhaba, ben Çorlu Mektebim Okulları Fen Lisesi on birinci sınıf öğrencisi Begüm Başak Öz. Ee, doğal ruj yapacağım. Kullanacağımız malzemeler vazelin, gıda boyası, gliserin. Eğer vazelinimiz yoksa balmumu da kullanabiliriz. Şimdi bir kaşık vazelinimizi alıyoruz. Ve e, su buharında eritiyoruz. Vazelinimiz eriyor. Vazelinimiz eridi. Şimdi içine iki çay kaşığı gliserin ekliyoruz. Ve iki çay kaşığı gıda boyası. Ben kırmızı renkte ekledim. Şimdi karıştırıyoruz bunları.
Kap.
İyicene karıştırdım. Şimdi beş dakika soğuması için kabımıza ekliyorum. Soğumaya bırakıyorum. Kabımıza aktardım. Böyle donacak bu.
Öz.
Ee, rujumuz olmuştur. beş dakika geçti aradan böyle. Ee, ben de sürdüm. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.